Günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün turna avındayız. Yine her zaman olduğu gibi hiç başka <laughs> balığa gitmiyoruz. <laughs> Turna avında arkadaşlar yaklaşık 15 gün olmuştur gitmeyeli balığa. Bugün geldik. Hava da güzel. 10 numara hava var. Bugün arkadaşlar yeni ekipmanlarımız var. Yeni rapalalarımız Mibi 125 F arkadaşlar. Bunları modifiye ettik. Hologramladık bunları. Normalde yanlarında hologram yoktu. Yeni modellerde hologram var. Artık bundan sonra balığı kırıyoruz. Velhasıl kelam. Bildiğiniz gibi yarım metre dalarlı böyle otluk meralar için 10 numara rapala. Sonra arkadaşlar makine ve kamışımı da değiştirdim. Makine Bauer Whisper 270 makine arkadaşlar. Bunu yeni aldım.
Kamış o.
Kamış işte, <laughs> fark etmiyor. Anladılar. <laughs> 5.26 gram atarı var arkadaşlar. Makinede Bauer Mito 4000'lik makine arkadaşlar. 12 kilogram drag gücü var ama Allah 12 kilogram <laughs> balık ya Rabbim.
Bırak gücünü.
<laughs> İnşallah. Arkadaşlar kolun bir turunda kafa 82 santim misina sarıyor. 223 gramda makinenin ağırlığı var. 4000'lik olmasına rağmen hafif bir makine ve çok yakışıklı. Bakar mısın? Dur.
Senden daha yakışıklı.
Şuna bir bak.
Sanki harbi senden yakışıklı.
Var ya akar. Evet arkadaşlar yeni makine, yeni kamış, yeni sahteler. Bugün içinden geçeceğiz balığın. Kamera arkasında Tuğrul kardeşim var. Usta balıkçıdır kendileri.
Evet efendim, kesinlikle.
<laughs> Bakalım bizlere rastgele arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler.
Sizlere iyi seyirler. Abim
Bizdeki de farklı değil yani kardeş. Aldım.
Oba.
Köşelerden çıkardım balığı.
Adam tam olarak köşelerden çıkardı ya.
Trofe.
Bir şey bizi döndürüyor ama hadi hayırlısı yani.
Bak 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 bak.
Ben de üstüne atayım da bari.
Oy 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 oy. Koçum hadi. Ver aksiyonu.
Hadi oğlum.
<laughs> Hadi oğlum.
Yap bir şekil.
Güzel balık.
Güzel balık.
Hadi kaç.
Hadi git.
Bak sana şans veriyorum yoksa <laughs> sofraya gireceğim bak.
Ben çıkaracağım o kancada.
Hadi onu kepçelesene.
Olur. Olsun.
Hoppa.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Hoppa. Dur kanki.
Ah yavrum beri gel.
Hoppa.
Of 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 of.
Güzel balık.
Günün güzel balığı.
Günün trofesi. Evet arkadaşlar. Çok güzel.
Günün trofesi.
Yaklaşık 45 santim bir balık.
Ne yapıyoruz?
Tuğrul'un anacı <laughs> tavaya balık bekliyor. Bunu alıkoyacağız arkadaşlar. Zaten suda kalacak. Büyük yakalarsak bunu geri salarız. Hadi bakalım rastgele.
Ağzını açmayacağım. Açtım bir de olmuyor işte.
Nasıl balık kanki?
Güzel güzel.
İyi mi? Kepçelik mi?
Kepçelik mi ya?
Aa.
Telefonum var ama kepçelik şimdi.
<laughs> Uf.
Aksiyonu kaçırma.
Aksiyon bende baba. Ama
Kepçeyi çıkaramıyor.
he?
Kepçeyi çıkaramıyor.
Oo, ya yatır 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 yatır.
Güzel yükmüş, güzel.
Of.
O gidemez.
Kaldır. Kaldır lan, getir. Aha.
Ohohoho.
Onun avradını, bu ne la? Bu ne la?
Güne güzel başladık.
Bu ne la?
Güne güzel başladık.
<laughs> Ay yavrum benim maşallah.
Yatır yatır diğerleri kaçıyor.
Ay maşallah maşallah. Çok iyi ya. Ulan aha, alamadım dedin. O anda aldın lan.
Ay sor.
Bir kere böyle balığın ağzından ganca çıkartıyorum hacı. Ne oldu sen şey yaparsın?
Kanca eline vurdu.
Hayır. Balık kuyruğu bir koydu elime, pense uçtu suya. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yaklaşık 60 santim bir torpido. 10 numara.
Ölçelim.
Çok iyi balık. Çok güzel balık. Hadi bakalım rastgele beyler. Aldım.
Oh.
Bıraktı. Bıraktı.
Deme be.
Vallahi.
Şu an aklıma geldi.
Aldım. Oo.
Oo, çok güzel balık geliyor.
Güzel. Of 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 of.
Ohohoho.
Of.
Efendim abi sağdan.
Al çabuk, al çabuk. Dur. Al. Oba.
Olay budur abi.
Ay canına yedi.
Olay budur. Clipper.
Gripper. <laughs> Ver grip. Yavaş yavaş kaldır. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şimdi bunun ucu koptu.
Dehşetül vahşet.
Görüyorsunuz. <laughs> Ucu yok. Biraz daha bekletseymişiz. Bu şu dikiş iğnesi olacakmış bu da.
Bu da açtı.
<laughs>
Toplu iğne olmuş.
Vallahi. Ama efsane iş yapıyor.
Evet, bunu salıyoruz.
<laughs> Hadi onu yiyeceğiz.
Tamam, yiyelim abi.
Hadi bakalım. Devam arkadaşlar. Yapıştırıyoruz.
Abi çek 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 çek.
Aldın mı?
Ben de güzel bir şey aldım.
Vallahi. Şşt, küfür yok lan.
Aa. Abi sarmıyor lan.
Yavaş yavaş yavaş, sakin sakin. Sakin sakin.
Abi gidiyor.
Gidelim.
<laughs> Sıkı tutun gidiyor.
<laughs> Nereye götürüyor oğlum o? Ne aldın lan?
Çok iyi tutundu. Sıkı tutun gidiyor. Çok sıkı tutun.
Oo.
Sıkı tutun.
<laughs> Oo.
Sıkı tutun. Az kalamayı sık, kalamayı. Kalamayı sık.
Dur dur, iyi böyle, iyi. Kaçar yoksa balık. Bu ne lan? Turul. Ne aldın oğlum?
Abi sorma.
Turul. O ne oğlum?
Yılın trofesi geliyor, dur.
Şşş, sakin.
Kamışa bak, kamışa.
<laughs> Gidiyor gidiyor. Dur dur dur. Sar sen sar, boşluk verme. <laughs> Taktın mı?
Kamışı patlatacak bir şey değil.
Yok yok.
Yok yok basıyor basıyor.
<laughs> Basıyor mu?
Basıyor.
<laughs> Nasıl bir basma lan o? <laughs> Lan.
Oğlum kamışımı patlatırsan döverim.
Of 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 of.
Vallahi döverim.
Of dur.
Abi.
Of.
Abi bu ne?
<laughs> Dur. Dur. Dur.
Abi dur bu tarafa alayım az. Abi bu ne?
Ano! Lan!
Bu ne? Bu ne bu?
Şunu al içeri.
Bu ne?
Şunu al içeri. Şunu al içeri. Şunu al içeri.
<laughs> Tamam bırak sal şunu.
Dur. Dur.
Çak be.
Bu ne lan?
Sen klibini ver sen klibini ver.
Ano! Dur dur.
<laughs>
Dur. Lan bu ne lan?
Ölmeyi unutmuş ölmeyi.
Öyle. Ay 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 ay. Bu ne lan, bu ne?
Bu ne abi? Abi bu ne bu?
Lan nereye götürdü bizi? Gripper takma lan, gripper yetmez ona.
La bu. La bırak kamış nasıl asılıyor?
Of. Ay.
Abi en aşağı 10 yaşında bu hayvan.
Dur dur dur. Ay no. Kaldırma kaldırma. Onu avradını satayım. Lan kaldırma lan, kaldırma dur. Lan tor yırtılacak, <laughs> bırak. Gripper'ı bırak.
Abi bu ne ya?
Bırak sen gripper'ı bırak. Gripper'ı bırak.
Hayatımda ilk defa balık çekemedim ya, çekemiyorum.
<laughs> Gripper'ı bırak, gripper'ı. Ay.
Çok iyiydi.
Arkadaşlar bu balık var ya, böyle bir şey yok. Dur. Dur baba.
Bak emin misin kaldırdığından?
Anam. Oğlum bu var ya.
Abi.
Kaç metre oğlum bu?
<laughs> Süper ya. Ağzı.
Hacı.
Nereye yatıracağız biz bunu? <laughs>
Dur. Bir dakika. Al şeyi. Onu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? <laughs> Abi bu balık aldı bizi gidiyor lan. Çek.
Ağda metre bitti.
Kaç?
Burası sıfır.
Ya?
Burası sıfır.
Sıfır mı şu an?
Aha.
Arkadaşlar 91 santim.
90 santim.
Bakın. Ağzının altında şurada pay var hala. 92 santim. Oo! Çok iyi ya. Ağza bakın. Tartalım.
Elim ayağım titredi. <laughs>
Vallahi billahi aldı götürdü bizi lan. Hemen tartıyoruz.
Ben dedim gerçekten gidiyor kamp makine dedim. Şey.
Baba ben bir ara ota taktı zannettim.
Aldı gidiyor. Bastı işte. Deme be.
4 kilo 935 gram. <laughs> 4 kilo 30. 35 <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar 4 kilo 935 gram bir balık. Tamam tamam, bir şey yapma.
Ama tamam.
Tamam dur, korktum.
Keser atar abi, öyle deme.
<laughs> Çok iyi bir balık.
Adamı yer bu.
Of, al bakayım bir eline. Al elini al. Kaldır.
Isırmasın bu.
Isırmaz, yemez baba.
Evet arkadaşlar.
Dur.
Sığıyor mu? Ekrana sığdı mı?
Kadrajı alıyorum. Of, çok iyi ya. 92 santim. Ay maşallah be. Helal. Hadi arkadaşlar ava devam ki. <laughs> Yapıştırdım.
Kıskanç ya. 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor.
Güzel. Ha?
Kıskançsın çok. Hadi.
Ne alakası var ya?
Hemen balık tuttum diye sen de tutuyorsun.
Hemen hemen. Atlayamıyordu. <laughs> Dur bir dakika. Hoppa. Yapış. Güzel. Kan revan oldum hocam.
Kan görüyorum hocam. Zorla duruyor ya kancada balık.
Az dur bir. Onu bir al. Onu bir ölçeceğim. Bakacağım.
Hadi.
Tut şunun ucunu.
Bu normalde şeye limitlere uygun bir balık aslında.
Koy bakayım.
Ha?
Kaç santim? 40.
45.
Hı?
Ya düzey 45 vardır bunun.
45 mi? Tamam, bunu şeye vereceğim. Hasan'a. Ya da bunu salıyoruz ya. Sal. Sal sal sal. Sal.
Arkadaşlar.
Hasan yemesin la balık.
Hasan yemedi.
<laughs> Hadi git. <laughs> Hadi bakalım.
Hasan abi yemeni isterdik ama
<laughs> Hasan sana balık yok. Sen gelmedin bugün. Bugün gel.
neler kaçırdığını bilsen.
He. Hadi bakalım devam.
Ya başlattım.
Ha, oynak gördün mü? <laughs> Evet arkadaşlar, avımızın sonuna geldik. Çok güzel bir av oldu bugün. Videolarda izlemişsinizdir zaten. Şimdi arkadaşlar bir matematik hesabı yapacağım. <laughs> Arkadaşlar şimdi şu balığımız 50 santim bir balık. Şöyle bakın.
Limit üstü güzel bir balık.
Aynen 50. Şimdi 50, şu 55, kaç etti? 105. Şu kaç santim? 60.
60.
105'ten 60 çıkar.
Senin matematiğin.
<laughs> Ya 45. 45'e bir 45 daha ekle, ne yapar?
90.
90. Bu da kanalın kuruluş yıl dönümü 90.
Kaldıramıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, 10 numara bir canavar. Şuna bakın. Şuna bir bak. <laughs> Çok güzel bir balık.
Tuğrul kardeşim 10 numara bir balık yakaladı. Renkleri muhteşem. Valla zor oldu.
Biraz zor oldu ama.
Yani boyuna göre kalın, çok kalın balık. 5 kilo yakın bir balık. Duygularım darmadağın. Tuğrul kardeşim tebrik ederim seni. Çok güzel balık yakaladın.
Teşekkür ediyorum. Ne demek. Sonraki avlarda sana da nasip.
Hop bir de hop bir de. Hadi bakalım. Vallahi ağır ha.
Yalnız poşetimiz yok.
Çalışırız. Arkadaşlar çuval getirin. Of, <laughs> pat ediyor yere koydum. Arkadaşlar bugünkü avımız böyleydi. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere.
Balığı neyle aldık?
Mibi 125F. 125F olmazsa olmaz bak ona göre. Evet arkadaşlar, yeni takım, yeni oyuncaklar, güzel bir av oldu bizim için. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Alttan bir abone, bir beğeni atın, bir de yorum atın. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere, hoşça kalın.